Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Bakasana'ya Giden Yol serisinin üçüncü dersine hoş geldin. Bir turna kuşu gibi ayaklarını yerden kesmeye hazırsan hadi başlayalım. Matının başında Tadasana'dasın. Ayakların kalça mesafesi genişliğinde, üst bacaklar aktif, iç bacakları sık birbirine doğru. Başının tepesinden uza yukarıya doğru, eller rahat, yere doğru ağırlaşsın. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya, it kalçayı ileri, yukarıya doğru bak. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana, baş dize. Yarı yola doğru açıldın, nefes aldın. Eller yere, sıçradın plank. İyice sırtı kabart, karın içeride, topuklar geriye uzuyor, başının tepesiyle ileriye uza. Omuzları ileriye alarak büktün dirsekleri, dümdüz indin yere. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini, kobra bhujangasana. Ayak parmaklarını taktın aşağı bakan köpek. Kalçalar geriye ve yukarı. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ellerinin arasına doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına. Uttanasana. Nefes alırken kaldır kolları yukarı, it kalçayı ileri, nazikçe bükül belinden geriye. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Baş dize. Yarı yola doğru açıldın, nefes aldın. Eller yere, sırtı kabarttın. Sıçradın plank. Ve omuzları ileriye doğru aldın. Bük dirsekleri, dümdüz in aşağıya. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini, kobra. Ve aşağı bakan köpek. İyice bük dizleri. Koltuk altlarını bastır üst bacaklara, topuklar yere. Şimdi sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Uza topuktan dümdüz. Sağ dizi getir, sağ dirseğe değdir. Plank'e geliyorsun. Nefes aldın, gittin geriye. Sağ bacak yukarı, tek bacakla aşağı bakan. Ve çektin sağ dizi sağ dirseğe. Plank'tesin, ileriye doğru bak. Yeri it. Nefes alırken git geriye. Tek bacakla aşağı bakan köpek. Geldin öne, sağ diz sağ dirseğe. Nefes ver. Omuzlar hafif geçebilir el bileklerini. Nefes alırken gittin geriye. Tek bacakla aşağı bakan. Nefes verirken sağ diz sağ dirseğe, yavaşla. Ve sağ bacak yukarı, tek bacak aşağı bakan. Ve sağ diz sağ dirseğe geldi, değdi. Ve gittin geriye. Aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al. Sakince bırak.
Ve sol bacağı kaldır yukarıya. Uza topuktan dümdüz. Açma kalçayı sola. Sol diz geldi. Sol dirseğe değdi. Omuzlar el bileklerini geçebilir. Gittin geriye, tek bacakla aşağı bakan köpek. Nefes ver. Sol diz sol dirseğe geldi, değdi. Gittin geriye. Tek bacakla aşağı bakan. Sol diz sol dirseğe. Omuzlar geçebilir el bileklerine. Tek bacakla aşağı bakan köpek. Sol diz sol dirseğe geldi, değdi. İleri bak, karın içeri. Gittin geriye. Tek bacakla aşağı bakan. Ve sol diz sol dirseğe. Gittin geriye. Tek bacakla aşağı bakan. Ve aşağı bakan köpek. İyice şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı, bacak arkasını rahatlat. Ve omuzları getir el bileklerinin üzerine. Plank. Şimdi chaturanga'ya ineceğiz. Biraz kolların, göğüs kafesinin güçlenmesi için. Omuzları ileriye doğru aldın. Büktün dirsekleri. Chaturangadasın. Kal burada. Ve dizleri yere koy. İt kendini plank. Ve dizleri kaldır. Plank'tesin. Şöyle önce dizler yerde plank yapıyoruz. Sonra dizleri yerden kaldıracağız. Omuzları ileri aldın. Büktün dirsekleri chaturanga. Dizler yere. Düzleştirdin kolları. Sonra dizleri kaldırdın plank. Çok güzel. Omuzları ileriye doğru aldın. Büktün dirsekleri chaturanga. Dizler yere. İttin kendini ve dizleri kaldırdın. İki tanecik daha, hadi bakalım. Omuzları ileri al. Bük dirsekleri chaturanga. Dizler yere. İt kendini. Kaldır dizleri. Plank. Son bir tane. Omuzlar ileri. Büktün chaturanga. Dizler yere. İttin kendini. Kaldırdın dizleri plank. Dizleri yere koy. Otur topuklarına. Şöyle bir kapat gözlerini. Derin nefes al. Sakince bırak. Bir beden ve zihin sakinlesin. Derin nefes. Sakince bırak. Şimdi aşağı bakan köpekten chaturanga'ya ineceğiz. Sonra tamamen bırakacağız ama kendimizi yere. İtmeyeceğiz. Yukarı tekrar. Geldin. Aşağı bakan köpektesin. Kollar güçlü, sırtın güçlü, göğüs kafesin güçlü. Ellerin arasına doğru bak. Omuzları ileriye doğru alarak bük dirsekleri chaturanga, kal burada. Ve dümdüz bıraktın kendini yere. Ayaklarının üstü yerde. Açtın göğüs kafesini kobra. Ayak parmaklarını tak aşağı bakan köpek. Birkaç tane böyle gidip geleceğiz. İleri bak. İleriye doğru al omuzları. Bük dirsekleri chaturanga. Dümdüz in yere. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini kobra. Ve aşağı bakan köpek.
Nefes ver. Nefes al, ellerine doğru bak. Getirdin omuzları ileriye doğru. Büktün dirsekleri çaturanga. Dümdüz indin yere. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini. Ve aşağı bakan köpek. Çaturangadan yere iniş çok hızlı oluyor olabilir. Olabildiğince elleri yere itip yavaşlatmaya çalış kendini. İleri bak, omuzları al ileri. Büktün dirsekleri çaturanga, kal burada. Sonra yere bırak kendini. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini, kobra. Ve aşağı bakan köpek. Hadi bakalım son bir tane. İleriye doğru bak. Omuzları getir el bileklerinin ötesine. Büktün dirsekleri çaturanga, kal burada. Nefes al, nefes ver. İndin yere. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini. Ve dizlerinin üzerine gel. Biraz el bileklerini rahatlatalım. Biraz hızlı başladık. <laughs> El bilekleri yorulmuş olabilir. Çok normal. Şöyle ellerinin üstünü birbirine it. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Eller yere Namaskarasana'ya gelelim. Orada dinlenelim. Ellerinin üstünü birbirine doğru it. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Şimdi Bakasana'ya gidiyoruz. Ayakları yerden kaldırmayı deneyeceğiz. Umarım yedi gündür tek tek kaldırmalı olan versiyonu yapıyorsundur. Şimdi çok daha rahat olacak o yüzden. Hadi bakalım. Eller kocaman beş yapıyor yerde. Kalçayı kaldırdım. İleriye bakıyorum. Sırtı kabarttım. Göğüs kafesim aktif. Dizleri yerleştir. Dirseklerin üzerine doğru. Hep ileriye doğru bakıyorsun. Ve sağ ayağı kaldırdın. Hemen topuk popoya doğru yaklaştı. Ayak point. Göğüs kafesini o kadar ileri veriyorsun ki sol ayakta hafifliyor. Göğüs kafesini ne kadar ileri açarsan o kadar rahatlarsın. Birkaç kez dene. Bir in, kalk. Baktın e, sıçramamaya çalış. Elinden geldiğince göğüs kafesini açmaya çalış. Dediğim gibi eğer e, yüzüstü düşmekten e, korkuyorsan mutlaka yüzünün altına bir yastık. Hadi bakalım, sırtı kabarttın. Göğüs kafesi içeride. İleriye doğru bak. İyice dizler ne kadar dirseklerin üzerine gelebiliyorsa gelsin. Kayabiliyor bazen. Biliyorum, çok normal. Topladın sağ topuğu popoya ve göğüs kafesini açarken yanlışlıkla sol ayakta kalktı. Baktın kalktı, hemen ayak point ve hemen topuk popoya doğru. Göğüs kafesini aç ileriye. Karın içeri. Derin nefes al, sakin nefes ver ve yavaşça indin.
Birkaç kez daha deneyeceğiz. Bir el bileklerini rahatlat. Namaskarasana'da dinlenelim yine. Kalçalar da o sırada biraz açılsın. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ellerinin üstünü birbirine doğru itebilirsin. Hadi bakalım. Eller yere. Yorulmak yok. Yola devam. <laughs> Sırtı kabarttın. Kaldır kalçayı yukarı. Dizleri getirdin. Dirseklerinin üzerine doğru yerleştirdin. Zamanla yerini bulacak, merak etme. Omuzları ileriye doğru al. Ve sağ ayağı kaldır yerden. Hemen ayak point ve topuk popoya. Ve baktın rahatsın. Sol ayağı da kaldırdın yerden. Sırtı iyice kabart. Karın içeri. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Eller yeri itiyor. Bir tane daha derin nefes. Ve yavaşça indin. Tekrar Namaskarasana. Göğüs kafesini ne kadar ileri verirsen, yine kaplumbağa gibi diyeceğim, <laughs> o kadar kolay kalkar ayak. Hep aklının ayaklarında değil, göğüs kafesinde olsun. Çünkü ayakların görevi ne? Bizi yere bastırmak. Ayakların, eğer zihin ayaklarında olursa otomatikman onlar yere basmak istiyor. Sen göğüs kafesinde ol ki ileriye doğru uzayabil. Tamam. Hadi bakalım şimdi bir tane daha. Eller yere. Kaldır kalçayı, sırtı kabart. Göğüs kafesi aktif, karın içeride. Dizleri yerleştirdin dirseklerin üzerine. Kaldırdın bir ayağını. Ayak hemen point ve topuk popoya. Göğüs kafesini o kadar ileriye doğru açtın ki öbür ayak da yerden kalktı. Hep aklın göğüs kafesinde, bakışların neredeyse daha da ileride. Derin nefes al. Tutma nefesi. Tutuyorsan da fark et. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Sakin ver. Ve ayaklar yere. Bravo. Yine hemen ellerinin üzerini birbirine doğru getir. Ve yüzüstü yere gel. Şöyle bir dinlenelim. Bacakların üstü yerde. Ayaklarının üstü yeri itiyor. Elleri matın dışına yerleştir. Alın yerde. Nefes alırken kaldır göğüs kafesini. Açık kobra. Nefes verirken indin. Nefes al. Kaldır göğüs kafesini, ellerle yeri it. Nefes verirken in.
Nefes al, kaldır. Yukarı bakabilirsin hatta. Nefes verirken in. Son bir tane. Nefes aldın, kalktın. Kal burada, nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Ve yavaşça indin. Ellerini getir üst üste. Ve başını istediğin bir tarafa doğru çevir. Sağa sola salla kalçayı. Bir dinlen. Kolları geriye doğru uzat. Alnın yerde. Şalabasana'ya gideceğiz. Nefes alırken göğüs kafesi, kollar kalktı, bacaklar kalktı. Derin nefes, sırtı kullanmaya çalış. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Ve yavaşça indin, alın yerde. Nefes alırken kaldır göğüs kafesini, kolları ve bacakları. Şimdi büktün dizleri. Ellerle ayak bileklerinden yakalamaya çalış. Baktın yakaladın, hemen ayaklar flex ve tavana doğru itiyorsun ayakları. Olabildiğince göğüs kafesini kaldırmaya çalış. Derin nefes al. Karşıya bak. Sakin nefes ver. Ayaklar çekiyor seni. Derin nefes. Sakince verdin ve yavaşça bıraktın. Eller üst üste geldi. Yine başını istediğin bir tarafa doğru çevir. Eller göğüs kafesinin iki yanında. İttin kendini. Geldin. Bacakları ileriye doğru uzattın. Sağ ayağını getir. Sol dizinin dışına, sol bacak uzun. İyice dikleş, omurgan dik olsun. Sol ayak parmakları tavana bakıyor. Nefes alırken kaldır sol kolu yukarı. Nefes verirken sağa doğru döndün. Sol dirseği tak sağ dizin dışına. Ve bakışlar sağ omuzdan geride. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Başının tepesinden uza yukarıya. Sol bacak aktif. Sol ayak parmakları tavana bakıyor. Geldin ortaya. Sağ bacak uzun. Sol ayağını getirdin. Sağ dizinin dışına. Nefes alırken kaldır sağ kolu yukarı. Nefes verirken sola doğru bir twist. Sağ dirseğini taktın. Sol dizin dışına. Sol elin kalçanın hemen arkasında. Sağ ayak parmakları tavana bakıyor. Nefes aldın. Nefes verirken sol omuzdan geriye bakıyorsun. Bir tane daha derin nefes.
Sakince ver. Sol omuzdan geriye bak. Ve geldin ortaya. Bacakları açabildiğin kadar aç. Matını yan kullanabilirsin bunun için. Ortaya doğru gideceğiz. Upavishta Konasana yapacağız. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya. Nefes verirken ileriye doğru katlan. Ne kadar gidebiliyorsan. Bacakları içeriden itebilirsin. Önce karın, sonra göğüs kafesi yere gelmeye çalışıyor. Eğer dirseklerin yere geldiyse ne ala, gelmediyse ellerle ileriye ileriye uzuyorsun. Oturma kemiklerini geride iyice arkaya doğru bastır. Derin nefes al. Sakin nefes ver. İç bacaklar, kasıklar mutlaka hissediyor olsun. Onları rahatlat. Derin nefes al. O sıkışık hissettiğin yerlere nefesi gönder. Ve yavaşça doğruldun. Bacakları şöyle ellerin yardımıyla kapatabilirsin. İkisini de ileriye uzat. Bacaklar düz. Ayak parmaklarını çek kendine doğru. Sırt dik. Nefes alırken kaldır kolları yukarı. Nefes verirken bacaklarının arkasını mata bastır. Oturma kemiklerini geriye ve ileriye doğru uza. Ne kadar gidebiliyorsan. Baktın ellerin geldi bacaklarına ya da ayaklarına. Çek kendini. Göğüs kafesini açabildiğin kadar aç. Ve üst bedenini üst bacaklarına doğru yapıştırmaya çalış. Olabildiğince. Derin nefes. Hep ileriye doğru bak. İyice uza başının tepesinden. Derin nefesler çok önemli. Derin nefes alıp vermeye devam et. Ve yavaşça doğruldun. Rahat bir bağdaşa gel. Gomukhasana kolları yapacağız. Şöyle daha rahat görmen için. Sırtımı döneyim. Sol kolu arkadan döndürdün. Sol el kürek kemiklerinin arasına geldi. Ve sağ kolu da yukarıdan döndürdün. Sağ el de kürek kemiklerinin arasına geldi. Ve ikisini orada buluşturdun. Sağ dirsek başının arkasında. Başınla dirseğini it. Hafifçe yukarıya doğru bak.
Derin nefes al. Sakin nefes ver. Eğer elleri tutuşturmakta zorlanıyorsan bir kemer, bir havlu yardımıyla yapabilirsin. Derin nefes. Sol dirsek yere uzasın. Sağ dirsek tavana. Ve yavaşça çözdün. Diğer taraf, sağ elini götürdün İki kürek kemiğinin arasına. Sol kolu üstten getirdin. Sol eli iki kürek kemiğinin arasına. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Yine sol dirsek bu sefer başının arkasında. Başını it ki koltuk altın, arka kolun iyice esnesin. Sağ dirsek yere doğru ağırlaşsın. Sol dirsek tavana doğru kalkmaya çalışsın. Derin nefes. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Sakince verdin ve bıraktın. Gel bakalım rahat bir bağdaşa. Başının tepesinden uza yukarıya doğru. Omuzları geriye doğru al. Elleri birleştir kalp merkezinde Anjali Mudra. Derin bir nefes al. Sakince bırak. Ve alnını düşür parmaklarına doğru. Kendine teşekkür et. Bedenine, bacaklarına, kollarına, karın kaslarına, sırt kaslarına hepsine teşekkür et. Henüz yapamıyor olabilirsin Bakasana'yı ama inan bana çalıştıkça oluyor. Lütfen devam et. Lütfen çalış. Her gün mutlaka bu pozu uygulamaya çalış. Çünkü bütün el kol dengelerinin başlangıcı burası. Bu adımı atalım ki ilerleyebilelim ve kararlı olursan ilerleyebileceğini ben biliyorum, eminim. Bence sen de biliyorsun. <laughs> Namaste.